IŞİD saldırıları ardından Türkiye'ye yaklaşık yirmi bin Ezidi sığındı. İltica ve Göç Araştırma Merkezi, Ezidilerin AFAD kamplarında yaşadıkları sorunları raporlaştırdı. Rapora göre Ezidiler beslenme ve ciddi sağlık sorunları yaşıyor.
E, açıkta akan kanalizasyonlar falan var. Çok fazla yılan ve akrep var. E, yaz gelirken bunun büyük bir e, tehdit oluştuğu e, kamp yöneticileri tarafından bize söylendi. Fakat e, beslenme en büyük sorun.
Yaklaşık yedi bin Ezidi'nin AFAD kamplarında kaldığını belirten İGAM Başkanı Metin Çorabatır, Ezidiler dinlerinden ötürü Türkiye'de kalmak istemiyorlar. Çünkü en büyük katliamı Müslümanlardan gördüler, dedi.
En son IŞİD saldırılarını yirmi yedinci ferman olarak sanırım e, tabir ediyorlar. En acısı bu diyorlar. Artık oralarda biz dönemeyiz. Çünkü en yakın komşularından e, da ihanete uğradıklarını düşünüyorlar. Türkiye'de de bir yoğunluğu Müslüman bir ülke olduğu için yaşamak istemiyorlar.
iki bin on dört Ağustos'unda Şengal'de yaşanan katliamda en büyük kaybın Koço köyünde olduğunu söyleyen aktivist Berivan Alagöz, kadınların durumuna dikkat çekti.
Ulusu yok etme, ırkı yok etme üzerinden kadın ve çocuklar hedef alınarak katliamlar gerçekleştirildi. Daha çok işte Ezidi kadınlarının e, pazarlarda satışıyla dünya gündemine biraz daha oturma oldu.
AFAD kamplarındaki koşulları aktaran Alagöz, savaştaki ölümlerden IŞİD sorumluydu. Fakat kamplarda yaşanacak ölümlerden bizler sorumluyuz, dedi. Ezidilerin AFAD kamplarında eğitim alamadıklarını da bildiren Alagöz, mevcut eğitim dilinin sadece Türkçe ve Arapça olduğunu ifade etti.